Pırlanta ya da elmas birbirinden değerli taşlar kadınların hayallerini her zaman süslemeye devam ediyor. Peki binlerce lira verilerek alınan o taşlar gerçekten değerli mi yoksa değerli zannedilerek sahtesi mi alınıyor? İşte gerçek pırlantayı sahtesinden ayırmanın yolları.
Özel tasarım takılar, yüzükler, pırlantalar. Ankara Alışveriş Festivali göz alıcı mücevherlerin ışığıyla aydınlandı. Takı ve mücevher fuarında onlarca marka birbirinden güzel ürünlerini görücüye çıkardı. Özel tasarım takılar kadar pırlantalara da özel ilgi var. Çünkü tam zamanı. Evlilik hazırlığı yapanların gözü pırlantaların dayanılmaz hafifliğinde.
Kesim, renk, berraklık e, ve karat ağırlığı. Fiyatını da belirleyen bu dört C dediğimiz özelliğin birleşimi pırlantanın fiyatını belirler. sıfır kırk iki karat, sıfır kırk iki karat. Birinin fiyatı üç bin seksen dolar, diğerininki iki bin iki yüz yetmiş dolar. Bu fiyat farkını veren berraklığı ve de rengidir. Biri H rengi, biri jak rengi.
Oysa ikisi de aynı boyda.
Evet, bak, eğer önden bakacak olursak halbuki ikisi de aynı boyda.
Pırlanta alacaklar için temel özellikler böyle ama önemli olan güven. Peki gerçeğiyle sahtesi nasıl ayırt edilir? Formülü işin uzmanı Elif Kılıç'ta.
Birçok firmanın garanti belgesi var. Bu garanti belgesinde bir gemoloğun, değerli taş uzmanının imzasını aramanızda fayda var.
Sağlıklı test bir uzman tarafından yapılabilir. Ama buna yardımcı bazı cihazlar var. Gördüğünüz gibi Diamond ışığı yanıyor ve bir sinyal veriyor. Ama bu pırlanta benzeri bir taş. Pırlantaya oldukça benziyor görsel açıdan, bakın. Aynı uygulamayı yaptığınızda herhangi bir sinyal vermiyor.
Hiçbir ses, sinyal vermiyor.
Tek taş ya da bir kolye. Yükte hafif, pahada ağır bu değerli taşlar kadınları daima cezbetmeye devam edecek. Ama mücevher alırken işin uzmanına danışmayı ve sertifikalı ürünleri seçmeyi ihmal etmemek gerekiyor.